Sayın seyirciler, gün içinden devam ediyor. Şu dakikalarda konuğumuz Kars Belediye Başkanı Sayın Murtaza Karaçanta. Hoş geldiniz Sayın Başkan.
Hoş bulduk efendim. Teşekkür ederim.
TGRT Haber ekranlarına.
Teşekkür.
Teşekkür ederiz. Kars'tan konuşacağız, projelerden konuşacağız. Önümüzdeki sürece ilişkin önemli projeler var. Onu değerlendireceğiz ama tarihiyle, kültürüyle elbette ki farklı şehirlerimizden birini konuşacağız. Siz nasıl tanımlarsınız? Oradan bir başlayalım.
Evet.
Ardından da projeleri değerlendirelim.
Gülden Hanım, öncelikle ben teşekkür ediyorum size. İyi yayınlar diliyorum.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Bugün malum 14 Mart Tıp Bayramı.
Tıp Bayramı.
Dolayısıyla sizler aracılığıyla ben tüm doktorlarımızın ve sağlık çalışanlarımızın tıp bayramını tebrik ediyorum. Tabii ki bugün burada bizleri ağırlamanızdan duymuş olduğum mutluluğu da ayrıca ifade etmek istiyorum.
Estağfurullah. Sağ olun.
Ben her zaman her söyleşte bunu söylerim yani. Kars'ı anlatmakla bitirmek mümkün değil. Kars ancak gezilmeli, görülmeli, yerinde yaşanmalı o güzellikler. Dolayısıyla biz de bu sevdalı olduğumuz şehre yaklaşık 3 yıldır ki hizmet ediyoruz. Bundan sonraki süreçte de hizmetlerimizi artıraraktan devam ettireceğiz inşallah. Çünkü Kars'a ne yapsak az diye yola çıktık ve bu hizmetimiz bu şekilde devam etmektedir.
Peki o zaman yavaş yavaş projelerden biraz bahsedelim.
Aynen.
Dediğiniz gibi çok fazla üzerine konuşulacak şey var ama vaktimiz yettiğince izleyicilerimizle paylaşalım bir kez daha. Şimdi örnek bir proje var. Sıcak Yuva Tok Karın. Bu projelerden sadece biri. Bir diğer taraftan birçok medeniyete ev sahipliği yaptığını biliyoruz Kars'ın. Osmanlı Mahallesi projesi var. Bunlarla bir başlayalım. Ardından tabii lojistik merkezi olması özelliği var. Kars-Tiflis o demir yolunun geçtiği çok önemli stratejik noktalardan biri. Başlayalım mı yavaş yavaş?
Evet. Şimdi Sıcak Yuva Tok Karın projemiz geldiğimiz ilk yıl sunmaya başladık. Bununla ilgili çalışmalarımız halen daha devam etmektedir. Bu Sıcak Karın Tok Yuva projemize Kars'ta hemşerilerimizin de ciddi desteğini görmekteyiz. Dolayısıyla onlardan almış olduğumuz destekle bu projemiz bugüne kadar fevkalade devam etti. Bundan sonraki süreçte de devam ettirmeyi düşünüyoruz. Yalnız Sıcak Karın Tok Yuva projemiz değil. Bununla birlikte bir de bizim İSKEP projemiz vardır. İSKEP projemiz kapsamında İSKEP dezavantajlı gruplar üzerinde yapmış olduğumuz çalışmalardır. Bu proje kapsamında bugün yaklaşık 35 kişilik bir bakıma muhtaç aileye evde bakım hizmetiyle hizmet vermekteyiz. Bunlardan 10 tanesi engelli vatandaşımız. Bu projelerimiz böyle artaraktan devam edecektir. Bununla birlikte işte biraz önce sormuş olduğunuz önemli projelerden bir tanesi Osmanlı evleriyle ilgili bir şey. Bu projemiz il valiliğimizle beraber yürüttüğümüz bir proje. Özellikle Valilik çalışması kapsamında yürütülüyor. Bununla Kars Kalesi eteklerinde o yapılacak kamulaştırmayla orada Osmanlı mimarisine uygun tarihi dokuyu koruyaraktan ve Kars'ın olmazsa olmazı inanç turizmi bakımından çok önemli bir yerde olan Seyit Ebil Hasan Harakanı Hazretlerinin de olduğu Evliya Camii ile bütünleştirilerek yapılacak bir projedir. Tabii biz buna bir de Kars Çayı'nı ekleyeceğiz. Kars Çayı, Kars Kalesi, Evliya Camii ve Osmanlı mimarisini de oraya koyduğumuz zaman çok dehşet bir proje çıkacak inancındayım. Bununla ilgili kamulaştırma ile ilgili geçen hafta kamulaştırma bedelleri valiliğimizce ilgililere ödemesi yapıldı. Yani projemiz hızlı bir şekilde devam etmektedir.
Şimdi şunun altını bir kez daha çizmek lazım herhalde Sayın Başkan. Şimdi özellikle tarih ve kültür yapısı açısından gerçekten birçok medeniyete ev sahipliği yapmış bir şehirden bahsediyoruz.
Kesinlikle öyle. Hı.
Çok önemli potansiyeller var. Bunları turizm alanında da aslında yansıtıyor olmak, değil mi?
Tabii ki, tabii ki.
Hem yerli hem yabancı turist açısından çok önemli. Buna ilişkin de zannediyorum yine devam eden, planlanan projeler var.
Gülden Hanım bakınız şimdi Kars denildiği zaman akla hemen tarım ve hayvancılık gelir. Tarım ve hayvancılıkta çok önemli bir yerde olduğumuzu zaten ben her fırsatta da dile getiriyorum. Bunu biliyoruz. Ama tarım ve hayvancılığın yanında çok güçlü turizm potansiyelinin olduğu da bir ildir Kars.
Evet.
Çünkü Kars'a böyle incelediğimiz zaman kış turizmi bakımından, kültür turizmi bakımından, doğa turizmi bakımından, inanç turizmi bakımından çok önemli yerdeyiz. Bizim yapmamız gereken şey bu güzellikleri tanıtabilmek, bu güzellikleri ortaya çıkartabilmek ve hemen hemen dünyanın hiçbir yerinde olmayan Osmanlı Baltık projesi, ondan sonra o mimariyle yani Osmanlı, Baltık, Selçuklu mimarisiyle yapılmış bir şehir.
Evet. Hı hı.
Dolayısıyla gerçekten çok farklı bir yerdeyiz. Bu güzellikleri bu var olanlarla ortaya çıkartmamız lazım.
Hem yerli hem yabancı turist açısından.
Tabii, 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 tabii kesinlikle.
Şimdi yazı ayrı, kışı ayrı.
Aynen öyle.
Örneğin kış turizmi deyince bizim aklımıza belli yerler geliyor ama bu konuda değil mi Sarıkamış?
Aynen. Bir Sarıkamış'ı unutmamak lazım.
Tabii.
Sarıkamış özellikle bu yıl hak ettiği yere geldi diyebiliriz. Sarıkamış'taki otellerimiz bu yıl %100 dolulukla çalıştılar. Kış turizmi bakımından biliyorsunuz Sarıkamış çok önemli bir yerde.
Tabii.
Özellikle tabii ki pisti var ve en önemlisi en önemli maddeyi elinde bulunduran işte karı var, kristal karı var.
Çok kıymetli bir pisti var. Tabii.
Bu kristal kar dünyada yok.
Pek bir yerde rastlanan cinsi değil aslında, evet.
Yok, yok, yok yani hiç böyle bir yerde yok.
Ben hemşeriniz olarak demiyorum ama gidip gördüğüm için de gerçekten çok kıymetli o bahsettiğiniz nokta açısından.
Evet. Aha.
Duyurulması, tanıtılması Bu anlamda biraz daha önem kazanıyor.
Kesinlikle, kesinlikle öyle. Bunun tanıtımını yapmamız lazım. Bununla birlikte işte kültür turizmi bakımından Ani antik kentimiz var. Ani yine çok önemli. Çok önemsiyoruz Ani'yi. Ani'nin geriye dönük tarihine baktığımızda 1064 ile başlayan bir tarihi vardır. Bu 1064 Alparslan'ın Ani'yi fethiyle başlayan bir tarihtir ve Ani ile birlikte Anadolu'nun varoluşu sağlanmıştır. Çok önemlidir bu. Dolayısıyla böyle genel olaraktan baktığımız zaman Kars buram buram tarih kokan bir ilimizdir. Ve o bölgedeki gerçekten kadim Türk şehridir.
Evet.
Kafkasya'ya açılan kapısı, bu yan taraftan Anadolu'ya açılan kapısı, bir taraftan Karadeniz'e açılan bir kapısı. Bir de bunlara ilaveten Kars'ta oluşacak işte lojistik merkezlerin varlığı, ondan sonra işte Kars-Tiflis-Bakü Demiryolu'nun demiryolu projemizin tamamlanması, cazibe merkezi ilan edilmesi Kars'ın tabii ki çehresini değiştirecek.
Değiştirecek. Şimdi çok stratejik bir noktada bahsettiğiniz gibi Kafkaslara, Karadeniz'e birçok noktaya açılan bir kapı olarak biz aslında Kars'ı değerlendiriyoruz. Bu lojistik merkezi önemli bir mesele. Onu biraz detaylandıralım mı? Neyi kastediyoruz Sayın Başkan?
Tabii ki. Şimdi bu Kars-Tiflis-Bakü Demiryolu projesinin tamamlanmasıyla özellikle taşımacılıkta bu çok önemli bir yer tutmaktadır. Bununla ilgili buradan ben özellikle değerli hemşerimiz, ilimiz milletvekili, Ulaştırma, Denizcilik ve Haberleşme Bakanımıza candan teşekkür ediyorum. Çünkü bu projenin başında kendileri vardır ve o bakanlık görevini üstlendikten sonra projemiz daha da bir hız kazandı.
Sayın Ahmet Arslan'a, evet.
Allah nasip ederse Haziran ayı itibariyle de test sürüşleriyle artık projemizi tamamlayacağız neredeyse. Lojistik merkezinin oluşması bu yapılacak taşımacılığın, yük taşımacılığında falan orada bu hangarların şuyun buyun oluşmasıdır. Biz bununla ilgili daha önceden bir ön hazırlık yapalım diye Kars'ta hazırlanan, kurulan bir heyetle Ankara'da, Mersin'de, Eskişehir'de öyle bir ön çalışma yaptık. Şimdi yapılan şeyler de bu işte lojistik merkezinin oluşması, orada hangarların oluşması da bu Kars-Tiflis-Bakü Demiryolu projesinin bir ayağıdır.
Şimdi bunlar bahsettiğimiz projeler, hali hazırda var olan, devam eden ama önümüzdeki sürece ilişkin de sizi burada ağırlıyorken tabii hayal ettiğiniz, yapmayı planladığınız, Kars'lara kazandırmayı planladığınız Sayın Başkan hangi projeler var?
Çok önemli projelerimiz var. Bunlardan bir kısmını yaptık, tamamladık, bitirdik. Bundan sonraki süreçte de yapacağımız önemli projelerimiz var. Mesela yaptığımız şeyler nedir? Biz geldiğimizde ilimizde günde 3-4 saatle sınırlı su veriliyordu şehre. Geldiğimizin daha ikinci haftasından bugüne kadar ve bundan sonra da böyle devam edecek. Artık Kars 24 saat suyla kavuştu.
Yapmış olduğumuz hizmetlerden, tabii ki bu bir proje değil. Belediyenin yapılması gereken zorunlu hizmetlerden bir tanesi ama maalesef yapılmamış. Dolayısıyla proje gibi algılanıyor. Yine geldiğimizden beri hem sıcak karışımlı asfalt hem kilit parke taşı döşeme şeyiyle yolları çok önemsedik. Yaklaşık günümüze kadar, yani 2016 yılının sonuna kadar 60-70 kilometre şehir içerisinde sıcak karışımlı asfalt çalışmamız oldu. Bununla birlikte ara sokaklarda kilit parke taşı çalışmalarımız oldu. Bu çalışmalarımız yine devam edecek. Çünkü daha tamamlayamadık, bitiremedik. Bununla ilgili, bunun dışında kentsel dönüşüm projemiz var. Kentsel dönüşüm projemizin birinci ayağı tamamlandı ve hak sahiplerine teslim edildi. İkinci adımı bütün işlemlerini falan yaptık. Daha onun ihale aşaması başlamadı. İkinci etap projemiz bu şekilde devam etmektedir. Bu projelerle birlikte çok önemsediğim Kars'taki atık su projemizdir. Atık su projemiz 2009 yılından beri proje yapıldı. Bir takım aşamalardan geçmektedir. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'ndan, Avrupa Birliği Bakanlığı'ndan destekli olan bir projedir. Bunu da son aşamasına getirdik. Sanırım yapıp başa getirdikten sonra Kars'ta yaptığımız en güzel hizmetlerden bir tanesi de bu olacak. Artı bir de bu vahşi atıkların depolandığı bir projemiz var. Bununla ilgili de yine sağ olsun Ulaştırma Bakanlığımızın çalışmalarıyla, teşvikleriyle arsamız falan tahsis edildi. Bu projelerimizi falan hazırladık. İlk proje ihalemizi falan tamamladık. Allah nasip ederse bu 2017 yılı içerisinde de yapımıyla ilgili inşaat çalışmalarımız başlayacak.
Peki.
Çok önemli projelerden bir tanesi bunlar.
Noktalayacağız. Son bir söz alalım Sayın Başkan. Ardından kapatalım sohbeti.
Ben sizler aracılığıyla tüm hemşerilerime buradan sevgilerimi, saygılarımı, muhabbetlerimi gönderiyorum. Yalnız Kars'ta yaşayanlar değil, Kars dışında olan hemşerilerime de, yurt dışında olan hemşerilerime de biz onların hizmetkarıyız. Bundan sonraki süreçte de onların hizmetkarı olmaya devam edeceğiz. Ben Kars Belediye Başkanı olaraktan Murtaza Karaçanta, çalışma arkadaşlarım, mesai arkadaşlarımla birlikte il dışında olan hemşerilerime de diyorum ki gelin Kars'ı yerinde gezin, görün. Bizim misafirlerimiz olun. Çünkü bizlerin kapısı sizlere 24 saat açıktır. Kendi evinize girer gibi Kars'a gelin.
Evet.
Baş tacınız olun.
Ona ne şüphe.
Sağ olun.
Çok teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Kolaylıklar diliyoruz.
Çok sağ olun. Çok memnun oldum. Sağ olun.
Sevgili izleyiciler, Kars Belediye Başkanı Sayın Murtaza Karaçanta'ydı. Canlı yayında gün içinden de konuğumuz. Gelişmelerle devam edelim. Türk Hava Yolları'nda aralarında 7 pilot ve genel müdür